Ya telefon düşmezse sevinirim. Daha gelemediler ki.
Elfini çeksin
Hayır lan hayır. Volkan çok.
Evet Ahmet Bey nereye gidiyoruz?
Merhabalar piknik var dediler geldik.
Kolu rahat duruyor değil mi?
Ferrari'ye bindik. İçi biraz küçük dışarısı çok büyük.
Çaktırma.
Evet.
Ferrari GT
Araç hakkında biraz bilgi alabilir miyiz Barış Bey?
295 beygir.
Barış Bey hiç bizle ilgilenmiyor şu an.
Hayır onlar gelmiyor aslında. Biz video çekiyoruz şu an.
Oğlum bir yandan size. İdare edecek bir şey mi yok?
Yalnız arayı bayağı açtılar arkada ya.
Abi tamam araban kaliteli Ferrari de adam yetişemiyor bak.
Oğlum şehir için şehir içinde 120 ile gidiyoruz yani.
Kadran nerede? Kadranı çekelim.
Bak abi önüme bak. Bak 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 dönüşe bak 90 kilometre. Şurayı çek kanka.
Yonca et.
Ay.
Yok Yonca et yazıyor.
Hop.
Biz de inelim.
Ne yapıyoruz? Alışverişe mi gidiyoruz?